Merhaba arkadaşlar. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta ons altın ve gram altında altın piyasasında neler oldu ee, hızlı bir şekilde onu inceleyeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun beklenenden düşük gelmesi piyasalarda Fed'in Aralık'ta yetmiş beş baz puan yerine elli baz puanlık bir faiz artışı yapacağı beklentisini güçlendirdi. E, bu da dolar endeksinin son iki günde yüzde üçten fazla değer kaybetmesine neden oldu ve yüz altı nokta yirmi beş seviyesine kadar indi. on sekiz Ağustos'tan bu yana en düşük seviyesini gördü. Dolardaki gerileme ile ons altın haftayı bin yedi yüz yetmiş bir dolardan kapattı. Ons fiyatı bu hafta içinde doksan dolardan fazla yükseliş gösterdi ve son ayların en hızlı atağını yapmış oldu. E, yurt içinde altın nasıl kapattı haftayı arkadaşlar? Gram altın bu hafta başında en düşük dokuz yüz doksan T L'yi görmesinin ardından onsun da etkisiyle yükselişini hızlandırdı ve bugün bin elli yedi T L ile haftayı kapattı. Bu seviye yirmi Aralık iki bin yirmi birde görülen bin altmış T L'lik tarihi zirve sonrası en yüksek seviye oldu. Gram altın bu yıl içinde birkaç kez bin kırk T L denemesi yaptı. Fakat bugün bu direnci aşarak yılın en yüksek seviyesini test etti. Haftalık kazanç yüzde dördü aştı arkadaşlar. Bugün yurt içi piyasalarda çeyrek altın satış fiyatı da bin yedi yüz yirmi altı T L'lere kadar çıktı. Son saati itibariyle de bin yedi yüz yirmi bir T L'den alıcı buluyordu. Cumhuriyet altını serbest piyasada yedi bin elli T L'yi görmesinin ardından altı bin sekiz yüz elli üç T L gibi satış rakamları ile satılıyor. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz haftayı hem ons altın hem gram altın, çeyrek altın ve diğer altın çeşitleri açısından nasıl kapattığını inceledik. Eğer videom faydalı olduysa beğeni yapmayı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ederim. Kanalımızın oldukça fazla desteğe ihtiyacı var. Bol kazançlı, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.